Genç nüfus azalıyor diyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan da açıklıyor. İşte yetkililer, bakanlar, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı özellikle bir seferberlik başlatmış durumda. Ee, hem genç nüfusun artması hem doğurganlığın artması ama bu arada tabii ki e, ebeveynler de, yani çiftler de hem ekonomik şartlardan dolayı hem de iş hayatından kopmamak için e, bir çocuk istemediklerini de söylüyorlar. Bakanlık ne yapıyor? Şimdi e, evet, Hazine ve Maliye Bakanlığı o ekonomik durumumuz düzelsin diye hedeflerini ortaya koydu. Tek haneli enflasyon rakamına henüz ulaşamadık. iki bin yirmi yediler, iki bin yirmi sekizlerden bahsediyoruz. Onun dışında iş aile hayatının dengelenmesi için çiftlerin en azından e, bunun bir engel olmaması için de bakanlık işte doğum iznini artıracaklarını açıklamıştı. Bunun için hazırlıklar uzun bir süredir devam ediyordu. Ne kadardı doğum izni süresi? on altı haftaydı. Şimdi yirmi dört haftaya çıktı. Neredeyse yarım yıla yakın bir doğum izni kullanabilecek artık e, hamile olan kadınlar.
He valla hakikaten.
Doğum izni ve babalık izni süresi iki bin yirmi altı yılında uzatılacak. Hedef hem düşen doğurganlık hızını tersine çevirmek hem de aile kurumunu güçlendirmek.
Ne yaptın baba? Ne yaptın oğlum?
Yeni düzenlemede doğum izni süresinin on altı haftadan yirmi dört haftaya kadar uzatılması planlanıyor. iki bin yirmi altıda doğum izni ve babalık izni kaç gün olacak sorusunun yanıtı merak konusu oldu. Babalar kamu kurumlarında on gün izin kullanabiliyor. Özel sektör çalışanları için de bu süre sadece beş gün. Yeni taslakta özel sektör çalışanlarının babalık izni süresi kamu personelleri ile eşitlenecek. iki bin yirmi altıda doğum izni süresi yirmi dört haftaya çıkarılacak. Mevcut uygulamada ücretli doğum izni süresi yalnızca on altı hafta. Bir başka deyişle anneler bebekleri yaklaşık altı aylık olduğunda iş hayatına geri dönebilecekler. Özel sektörde beş gün olan babalık izni süresi kamu kurumu çalışanlarınınki gibi on güne çıkarılacak.